Halef dizisi yeni bölümüyle izleyicilere derinden sarsacak bir gelişmeye imza atıyor. Yıldız, Serhat ve Yıldırım hikayenin en dramatik eşiklerinden birinde karşı karşıya geliyor. Yıldız hayallerini ve eğitim hayatını sürdürebilmek için zor bir karar alarak Yıldırım'la sözleniyor. Ancak Yıldız'ın kalbi hala Serhat'ta. İçinde fırtınalar kopan Serhat ise bu söze engel olmak için harekete geçiyor. Daha önce de Melek, Serhat ve Yıldız'ı bir rüyasında görmüştü ve Yıldız gelinlik içindeydi. Ve bugün Serhat'ın Yıldız'ı gelinlikle kaçırdığı sahne çekildi. Üstelik aynı mekandaydı. Bu bir rüya mıydı yoksa gerçekleşen bir kabus mu? Peki arkadaşlar, sizler bu konularda neler düşünüyorsunuz? Serhat Yıldız'ı kaçırabilecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın.